Osman Gazi Belediye'miz Hisar Arkeopark kazı çalışmaları ile Bursa'nın geçmişini, Bursa'nın tarihini gün yüzüne çıkarmaya çalışıyor. Yapılan kazılar neticesinde Demir Çağı'ndan başlayarak bugüne kadar gelen katmanları burada görüyoruz. Demir Çağı döneminin eserlerinde kazılar, ambarlar, buna benzer yerleşim alanlarını görüyoruz. Yine Roma dönemindeki çok daha ihtişamlı konakların olduğu, yaşam alanlarının geri bir şekilde yer aldığı, yine Osmanlı dönemine ait de hamamların, hamam cehennemlerinin burada kalıntı olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Bizler bir an önce kazı çalışmalarını bitirerek burasını projelendirip bir ziyaret mekanı haline gelmesi için çalışıyoruz. Ve gördüğümüz gibi ciddi bir kazı çalışması var. Şu an bir noktaya bunları toparlıyoruz. Bir ay gibi bir süre sonrasında kazılar bittiğinde yapılacak olan projelerle birlikte burasının muhafaza altına alınması, burasının bir ziyaret mekanı haline getirilmesi için çalışmalarımızı hızlandırıyoruz.